Ankit Bathla Türkiye'ye mi geliyor? Ankit Bathla'nın seyahate bakışı. Ankit Bathla seyahat etmeyi çok seviyor. Aşk Bir Rüya Thapki Pyaar Ki'de Dhruv karakterini canlandıran oyuncu Ankit Bathla, seyahat etmenin onun için dünya anlamına geldiğini söylüyor. Benim için seyahat yaşamdır. Bence bu kişinin yapması gereken en önemli şey. Her insan seyahat etmelidir. Çünkü hayatımıza çok çeşitli şeyler katar. Ayrıca bizi daha iyi bir insan yapar. Ve farklı ülkelerdeki, farklı yerlerdeki insanları gördüğümüzde ufkunuzu genişleten çok şey öğrenirsiniz. Ben sık sık seyahat eden biriyim. Yılda en az iki uluslararası yolculuk ve iki yurt içi yolculuk yapıyorum dedi. Kıyafetlere, arabalara veya lüks şeyler almak için para biriktirmem. Seyahat edebilmek için para biriktiririm. Çünkü gerçekten bunu yapmayı seviyorum. Henüz keşfedilmemiş, çok bilinmeyen bir yer seçmeye çalışıyorum. Her yıl farklı yerlere gitmeyi çok seviyorum. Çünkü insanların zihniyetlerini ve o şehirdeki ya da ülkedeki halkı, kültürünü gerçekten keşfetmek istiyorum. Oyuncu ayrıca ailesinin de seyahat etmesini sağlıyor. Annemi her yıl seyahat için dışarı çıkarmaya çalışıyorum. Doğum gününü Haziran ayında yapıyoruz ve şimdi her yıl olduğu gibi birçok ülke araştırıyoruz, dedi. Ankit yalnız seyahat etmeyi de seviyor. Bir yıl boyunca Birleşik Krallık'a yalnız bir seyahat yaptım ve hayatımın en iyi deneyimlerinden biriydi. Çünkü seyahat ederken bir birey olarak başkalarıyla etkileşim kurmak için çok fazla zaman var. Çünkü bir ay boyunca seyahat ediyorsunuz ve farklı insanlarla ve turistlerle konuşmaktan başka çareniz yok. Seyahat benim en büyük lüksüm. Seyahat için çok para harcıyorum dedi. Ve devam etti. Tüm biniş kartlarını saklıyorum. Uçuşlarım ve dünyanın farklı bölgelerinde yaptığım tren ve otobüs yolculukları için biletlerim var. Bir gün kurulum yapmayı ve sergilemeyi çok isterim. Çünkü seyahat ettiğim yerlerden gerçekten gurur duyuyorum diyor.
Oyuncu Ankit Bathla'nın seyahat ettiği yerler arasında Türkiye ve Mısır da var. Oyuncu Türkiye'yi çok sevmiş ve Türk insanını da çok sıcakkanlı ve samimi bulduğunu söylemiş. Oyuncu yine Türkiye'ye gelmek istediğini de söyledi ama tarih vermedi. Ankit Bathla'nın Türkiye'ye tekrar gelmesini ister misiniz? Oyuncunun Türkiye'ye tekrar gelmesini istiyorsanız bunu yorum kısmında yazın.